Ben ilk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu.
Ben ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen.
Ben ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım.
Ben ilk kadın tiyatro oyuncusu Afife Jale.
Ben ilk kadın hemşire Esma Deniz.
Ben ilk kadın pilot Bedriye Tahir Gökmen.
Ben ilk kadın makinist Seher Aytaç.
Ben ilk kadın ressam Mihri Müşfik.
Ben ilk kadın milli maç hakemi Lale Orta.
Ben ilk kadın spiker Nuran Devres.
Ben ilk kadın diş hekimi Şaziye Yusuf. Ben ilk kadın Danıştay Başkanı Füruzan İkincioğulları.
Ben ilk kadın opera sanatçısı Semiha Berksoy.
Ben ilk kadın bakan Türkan Akyol.
Ben ilk kadın kimyager Remziye Hisar.
Ben ilk kadın arkeolog Jale İnan.
Ben ilk kadın gazeteci Selma Rıza.
Ben ilk kadın bakan Türkan Akyol.
Ben ilk kadın öğretmen Meliha Refet Angın.
Ben ilk kadın emniyet müdürü Feriha Sanerk.
İlk kadın milletvekili Satı Kadın.
Ben ilk kadın doktor Safiye Ali.
Ben Cumhuriyet'in ilk kadın muhtarı Gül Esin.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.